Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyam yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Kâle iblisu hamsetu leyse li fihinne hiletun ve sairun nasi fi kabzeti. Şeytan-ı la'in şöyle dedi. Şu 5 grup dışında tüm insanlar avcumun içerisindedir. 1. Men i'teseme billahi an niyetin sadıkatin ve ittekele aleyhi fi cemi'i umurihi. Allah'a tevekkül edip samimi niyetle tüm işlerini Allah'a havale edenler. 2. وَمَنْ كَثُرَ تَسْبِيهُهُ فِي لَيْلِهِ وَنَهَارِهِ. Gece gündüz çokça tesbih edip Allah'ı yad edenler. 3. وَمَنْ رَضِيَ لِأَخِيهِ الْمُؤْمِنِ بِمَا يَرْضَاهُ لِنَفْسِهِ. Kendisine razı olduğu, kendi nefsine istediklerini diğer mümin kardeşlerine de isteyenler. 4. Ve men lem yecze alel musibeti hine tusibuhu. Karşılaştığı bela ve musibetlerde isyan etmeyenler. Hadis-i şerifte şeytanın musallat olamadığı dördüncü grubun dünyada karşılaştığı bela ve musibetlerde isyan etmeyenler olduğu zikredilmiştir.
İnsan karşılaştığı bela ve musibetler karşısında şu üç hal ve durumdan birisine sarılmaktadır. Ya duyarsız kalacaktır, ya feryat edip isyan edecektir, ya da sabır ve tahammül edip Allah'a sığınacaktır. Beşer dünya ve ahiret güzelliklerine ulaşmak istiyor ise dünyadaki bela ve sıkıntılar karşısında sabırlı olmalıdır. Allahu Azze ve Celle'ye sığınmalıdır. İsyan etmemelidir. Allah'a hoş gelmeyecek sözleri sarf etmemelidir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'inde bela ve musibetler karşısında sabırlı olanları müjdelemiştir. Ayette buyuruyor ki: وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sabır ehlini, sabır edenleri müjdele. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Sabredenlere müjdele. Onlara bir musibet geldiğinde biz Allah'ınız ve elbette ona döneceğiz derler. Bir musibet geldi, bir bela geldi, yakınını kaybetti, evladını kaybetti. İsyan etmeden biz Allah'tanız, Allah'tan geldik, tekrar ona gideceğiz deyip sabır ehline Allah böyle müjdelemiştir. Emir-ül Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam Eş'as bin Kays'a oğlunun ölümünden dolayı baş sağlığı dileyerek şöyle buyurdu. Ey Eş'as, eğer oğluna üzülüyor isense bu yakınlığın bir gereğidir. Eğer sabreder isense Allah'ın her bir musibete bir mükafatı vardır. Ey Eş'as, eğer sabredersen hakkında ilahi takdir gerçekleşir ve ecrini alırsın. Ama sabretmez isense yine ilahi takdir gerçekleşecek ve sen günahkar sayılacaksın. Ey Eş'as, oğlun dünyaya geldiğinde seni sevindirdi. Bu senin için bir imtihan ve denemeydi, sınavdı. Ve oğlunun ölümüyle seni üzdü. Bu da senin için bir sevap ve rahmettir. Dikkat edersek Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam ilahi kaza ve kaderin bizim hepimizin üzerinden geçeceğini beyan buyurmuştur. Sabreder isek mükafatlanacağız. Sabretmez isek yine bu ilahi takdir ve kader üzerimizden geçecek ama günahkar olarak gideceğiz. Dolayısıyla bela ve musibetleri Bir nimet görüp sabır etmeliyiz. Allah Azze ve Celle'nin takdirine boyun eğmeliyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin iki oğlu vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bu iki oğlunu da kaybetti. Ama Resulullah onların vefatıyla isyan etmedi. Allah'a hoş olmayacak sözleri sarf etmedi. İmam Musa Kazım aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Resulullah'ın oğlu İbrahim vefat ettiğinde İslamiyet'te şu üç sünnet uygulandı. İbrahim öldüğü gün güneş tutulması gerçekleşti. Bunun üzerine halk şöyle dedi. Güneş Resulullah'ın oğlunun ölümünden dolayı tutuldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem halkın bu sözünü duyduğunda kürsüye çıkarak şöyle buyurdu. Ey insanlar, güneş ve ay Allah'ın nişaneleridir. Güneş ve ay Allah'ın emrindedirler. Hiç kimsenin ölüm ve doğumundan dolayı tutulmaz. Ay ve güneş tutulduğunda namaz kılınız. Resulullah kürsüden aşağıya geldi, iki rekat ayet namazı kıldı. Ve Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'a oğlu İbrahim'in gusül ve kefen işlemlerini yapmasını buyurdu. Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam İbrahim'in kefen işlerini hazırlayıp defne hazırladığında Resulullah dışarıya çıktı, naaşı mezarlığa getirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin namaz kılmadığını gören halk, Resulullah acısından dolayı İbrahim'e cenaze namazı kılmayı unuttu dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ayağa kalkıp tekrar şöyle buyurdu. Ey insanlar, Cebrail bana geldi, sizin söylediklerinizi haber verdi. Ben İbrahim'in acı ve hüznünden dolayı namaz kılmayı unutmadım. Şunu bilin ki sizin düşündüğünüz gibi değil. Mihriban Allah sizlere 5 vakit namazı kıldı, farz kıldı. Ve ölüleriniz için de her bir namaz için 5 tekbiri farz kıldı. Bana namazı farz olmayan çocuklar için cenaze namazı kılmamayı emir buyurdu. Daha sonra Emir-el Müminine buyurdu, ya Ali, İbrahim'in naaşını mezara bırak. Emir-el Müminin İbrahim'in naaşını mezara koydu. Halk yine galiba Babanın kendi evladını mezara koyması caiz değil ki Resulullah kendi elleriyle oğlu İbrahim'i mezara bırakmadı dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yine bunun üzerine şöyle buyurdu. Ey insanlar, babanın oğlu mezara koyması haram değil. Benim korkum sizlerin hüzün ve acınızdan dolayı evlatlarınızı mezara koyduğunuzda kefenini açıp feryat, isyan etmenizdir. Dikkat edersek değerli müminler, bu nakil doğrultusunda, bu hadis, bu rivayet doğrultusunda bir musibet ve acıdan dolayı feryat etmek, isyan etmek, saçı başı yolmak, mükafatı ve Allah'ın inayet buyurduğu o sevabı zayi etmektir. Böylesi hüzünlerle iç içeyiz biz. Böylesi hüzünlerle karşılaşacağız. İmam Sadık aleyhissalatü vesselam müminlerin dünyadaki karşılaştığı musibet ve belaya sabırlarının mükafatı hakkında şöyle buyuruyor. لَوْ يَعْلَمُ الْمُؤْمِنُ مَا لَهُ مِنَ الْاَجْرِ فِي الْمَصَائِبِ لَتَمَنَّ أَنَّهُ قُرِّضَ بِالْمَقَارِضِ. Müminler karşılaştığı musibet ve belalar karşısında ne kadar büyük bir mükafata sahip olacaklarını bilseydi, bedenlerinin makasla parçalanmasını arzu ederdiler. Sabrederdiler ki mükafatımız daha büyük olsun. Yine bir diğer rivayette şöyle buyuruluyor. İnna Allaha tebareke ve teala le yeteahedul mu'mine bil bela. Yüce Allah bela ve musibetle müminlere teveccüh etmektedir. İmme bi maradin fi cesedihi ev musibetin fi ehlin ev malin ev musibetin min mesaibid dünya liya'curahu aleyha. Bazen kulunun bedenine hastalık verir. Ya ailesinden birisinin vefatıyla onu yasa boğar. Ya da dünyanın bela ve sıkıntılarından birine düçar ederek onu mükafatlandırır. Dünyada karşılaştığımız her bir sıkıntı, her bir acı olayın kesinlikle bir mükafatı vardır. Sabreder isek, isyan etmez isek, tahammül gösterir isek kesinlikle bir getirisi, bir mükafatı vardır. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme Muaz'ın oğlunun vefatından dolayı çok üzülüp sabırsızlandığı haberi verildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bu haberi duyunca Muaz'a şöyle bir mektup yazdı.
Allah'ın elçisi Muhammed'den Muaz bin Cebel'e selam olsun sana. Kendinden başka ilah olmayan Allah'a hamd ve sena ediyorum. Evladının vefatından dolayı hüzün ve sabırsızlık haberi bana ulaştı. Oğlun Yüce Allah'ın geçici olarak sana verdiği bir nimetti. Yüce Allah belirli bir zaman için onunla seni sevindirdi, nimetlendirdi. Eceli geldiğinde de onu senden aldı. Fe inna lillah ve inna ileyhi raciun. Diyor ki biz Allah'tan geldik. Tekrar ona döneceğiz. Sabırsızlığın ve hüznün mükafatını zayi etmesin. Bu musibetin karşılığını aldığında göreceksin ki bu musibet ve acı Allah'ın sabır ehline sabırlarından dolayı verdiği o nimetler, o güzellikler karşısında hiçbir şeymiş. Şunu bilesin ki ölen senin sabırsızlığın ve isyanınla geri dönmeyecek. Kaza ve kader değişmeyecektir. Dolayısıyla sabırlı ol ve ilahi takdire boyun eğ. Sakın sana ve tüm insanlara vakti geldiğinde kesin olarak ineceklere yakınıp sızlanma. Hepimizin üzerindedir. Dünyanın sıkıntıları, meşakkati, dünyada karşılaşacağımız belalar hepimizin üzerindedir. Allah'ın selamı, bereketi sana olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bu mektubunda çok güzel bir şekilde hepimizin anlayabileceği, her okuyanın derk edebileceği bir şekilde dünyanın musibet belasını tasvir etmiştir. Ve hiç kimsenin kaçamayacağını buyurmuştur. Hepimiz babalarımızı kendi ellerimizle götürüp defnediyoruz. Hepimiz en yakın sevdiklerimizi götürüp mezarlığa teslim ediyoruz. Dolayısıyla sabır ve tahammül göstermeliyiz. İmam Cafer-i Sadık aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. فَاِنَّ عَزِيمَ الْاَجْرِ لَمِنْ عَزِيمِ الْبَلَا وَمَا أَحَبَّ اللّٰهُ قَوْمًا اِلَّا ابْتَلَاهُمْ. Hiç şüphesiz ödülün, mükafatın büyüğü imtihanın büyüğüyle beraberdir. Allah bir kavmi, bir topluluğu sevdi mi onları imtihan eder. Kaybettiklerimiz bizim imtihanımızdır. Zahirde acı gözüken olayların hepsi bizim için bir denenme, bir sınavdır.
Dolayısıyla bu denenme sınavdan iyi geçmeliyiz. Sabır ve tahammül göstermeliyiz. Özellikle böylesi bu virüsün dünyamıza musallat olduğu bir dönemde karşılaşacağımız hastalıklarda, yakalanacağımız bu virüste sabır ehlinden olmalıyız. Tahammül edip ilahi takdire boyun eğmemiz gerekiyor. Tedbirimizi alıp gereken zikrolunan kurallara uyup Allah'a teslim olmalıyız. Çünkü beşer bela ve musibetler karşısında çaresizlikten sabır etmemelidir. Yani çarem yoktur, ne yapayım? Aha sabrediyorum. Hayır. Belki ilahi takdire teslim olarak sabretmelidir. Rabbim teslim olmuşum sana, sabır ediyorum, isyan etmiyorum. Yakınmıyorum bu olaydan dolayı. Sabır teslimiyetle beraberdir. Sabır teslimiyetle değer kazanmaktadır. Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Avhallahu Teala ila Davud. Allah Azze ve Celle Davud peygambere şöyle vahyetti. Ya Davudu turidu ve urid. Ey Davud, sen de irade ediyorsun, istiyorsun, ben de irade edip istiyorum. Ve la yekune illa ma urid. Ama ey Davud, sadece benim istediğim, benim iradem gerçekleşiyor. Hala ki Allah'ın iradesi gerçekleşiyor. Hala ki Allah'ın dedikleri oluyor. Ne yapmamız gerekiyor? Emir el Müminin devamında şöyle buyuruyor. Fe in eslemte lima uridu a'teytuka ma turid. Ey Davud, eğer benim irademe, isteklerime teslim olur isense isteklerini sana temin ederim. Ne istiyorsanız onların hepsini vereceğim sana. Ve in lem tuslim lima urid etba'tuke fi ma turid. Eğer benim irademe teslim olmaz isense, benim arzu ve isteklerime boyun eğmez isense, isteklerinde seni zahmet ve sıkıntılara salarım. Ve görürsün ki ثُمَّ لَا يَكُونُ اِلَّا مَا اُرِيدُ. Ve göreceksin ki benim istek ve irademin dışında hiçbir şey olmaz. Ve olan her şey benim istek ve irademdedir. Değerli müminler, özellikle arz olunduğu gibi böylesi sıkıntılı günlerde Allah'a tevekkül etmeliyiz. Tedbirimizi alıp ilahi dergaha sığınıp penah götürmeliyiz. Bizler gerçekten çok zayıfız, çok güçsüzüz. Gözle görülmeyen küçük bir virüsün gördüğünüz gibi tüm dünyayı nasıl esir aldığını görmekteyiz. Bu güçsüz insana gurur, kibir yakışır mı? Bu güçsüz insana firavunluk yakışır mı?
Bu güçsüz insana Allah'la savaş etmek yakışır mı? Gücümüz budur. Herkes gücünü çok güzel bir şekilde gördü. Allah'ın görülmeyen bir askeri, bir virüs insanın hayatını alt üst edebildi. Perişan etti, dünyayı esir etti. Dünyanın ekonomisini, iktisatını yerle bir etti. Adeta dünyada yaşamı durdurdu. Hala böylesi bir aciz kul Allah'a sığınmaktan başka çaresinin olmadığını derk etmelidir, bilmelidir. İlahi iradeye, ilahi arzu isteklere teslim olmalıdır. Allah Azze ve Celle bizi ilahi iradeye, emirlere teslim olan salih kullarından karar kılsın.